Ve kasabımız Seydi Aslan açıyor şimdi. Yani içinde beş yüz gramcık et var.
Ne kadar, evet, ne kadar şey varsa bunu çamaşır makinesinde kıyma yaptık.
Fakat
İstiyorsanız tavuk kıyma diye satabilirsiniz bunu. İstiyorsanız biraz daha kızartarak özel, ne dedi sevgili Seydi?
eyvah eyvah.
E, bu işin sahtekarları, üçkağıtçıları e, şu anda çamaşır makinesinde işte bir devir boyunca çevrilen bu etleri koyarak beyazından daha az alıp yeterli bence. Şey, onu atarak, evet. E,
Peki gel istersen şu arka tarafa, oradan mı yapacaksın? Daha mı kolay?
şimdi bunu bir de kıyma makinesinden geçireceğiz.
Ha, ama önünde tutmanız lazım değil mi onu?
Ya hakikaten yani bu, bu ülkede bu ülkede nelerle uğraşıyoruz? Seydi onu yaparken ben size bir şey anlatayım mı?
Hadi anlatın.
Yani bu kadar kötü beslenme en çok neye yol açıyor biliyor musunuz?
Ne?
Kırışıklığa yol açıyor.
Eyvah eyvah.
Evet.
Finalde döndük dolaştık, kilodan güzelliğe mi geldik şimdi?
Evet. Söyleyeyim mi? Onu nasıl kırışıklıkla ilgili bir şey.
Söyleyin. Söylemeyin. Dur.
Söylemeyeyim mi? Peki bekleyelim.
Önce şunu bir izleyeyim ben.
O zaman bekleyelim.
Tamam, bu zaten ama bu mesela iki haftalık, üç haftalık etlerden de bahsediyoruz.
Aynen öyle. Kırmızıyı daha şey koyarsan çok zaten onun rengini mutlaka alacaktır.
Zaten buna azıcık gıda boyası atsalar kıpkırmızı olacak.
Sadece kırmızıları at. Şey, evet.
Şimdi Seydi dürüst bir arkadaşımız.
Evet. Sadece kırmızı çıkmış oldu. Aynen öyle.
Fakat bizim için sağ olsun.
Aynen öyle.
Zahide abla ben nasıl yapacağım bunu? Hiç sevmem böyle şey. Al dedim, birini göstermesi lazım.
Aynen öyle. Kötüleri gösterelim ki yeterli olur.
Seydi, kötüyü de göstermek lazım.
Onu bir daha çevirelim bence şey Seydi. Evet.
Bir kere daha mı geçireceğiz onu?
Şimdi bakın karıştı, karıştı, karıştı. Onu bir daha karıştıracak şimdi Seydi. Ya bunun içerisinde hakikaten azıcık ucundan kıyısından biraz yağ var. İşte ucundan kıyısından biraz et var. Şimdi tekrar koyacağız.
Şimdi bir kere daha olunca...
Evet. Arkasından ne yapacak?
Ay, paça yaptığımız ayak bile var içinde.
Ya korkunç.
Ama bu makina çok güçlü bir makina ve her şeyin suyunu çıkartıyor.
Korkunç.
Ya bunun daha güçlüleri var.
Aynen.
Daha da büyükleri var.
Kemiği bile, kemiği bile
Tabii kemiği bile, oradaki kemiği atıp kırabileceğiz. Bunun üstüne bir parça da kırmızı boya koy, koyduk mu? Alın size kıyma. Beyazını çok koydunuz mu tavuk kıyması. Kırmızısını çok koydunuz mu bildiğiniz kırmızı kıyma.
Akışını görelim aşağıdan nasıl aktığını gör. Ha.
Yani buyurun işte size o iğrenç maddelerden oluşan bir kıyma, at kılından, tavuk kemiğinden, koyunun tırnağından, içerisine çok az miktarda.
Tekrar söylüyorum, bu iş hakkıyla yapan, namusuyla yapan, Allah korkusu olan bütün üreticilerden Allah razı olsun.
Kesinlikle öyle.
Bütün kasaplardan ve bu işi yapan herkesten. Ama böyle de yapılıyor mu?
Aynen öyle. Aman eline dikkat et.
Yapılıyor. Biz de gösteriyoruz.
Aynen öyle. İşte bildiğiniz kıyma gibi çıkıyor ve siz bunu üstüne birazcık boya ha sevgili Seydi
biraz boya, biraz baharat
Eyvah eyvah.
koydunuz mu?
koyduktan sonra bunu
Siz bunu bir liraya, elli kuruşa, Mümkün değil yani.
Şu şekilde.
Evet yani şunu azıcık düşünsene, azıcık bir kırmızı boya koydum. Şurada bile rengi, şurada bile rengi kızarmış bilmem ne durumda bir sürü.
Tabii canım, kıpkırmızı olur. Hani burada şey gibi duruyor, tavuk kıyma, hindi kıyma.
Tavuk kıyma ile hindi kıyma arası gibi duruyor.
Hindinin biraz daha rengine yakın değil mi?
Yani.
Azıcık daha kırmızı etin o şey parçalarından, kanlı parçalarından birazcık daha fazla koyarsınız. Hani biz tabii,
Bunun genel şeyi zaten baharat, kırmızı biber koyduğunuz zaman zaten bunun rengi birazcık daha kızarıyor.
şimdi biz tabii işin üç kağıdını ve dalaverisini de çok bilmediğimiz için o dozu da tabii o dozu da bilmiyoruz ki biz yani.
Biz gösterelim ama bizim anladığımız bu kadar. Tabii onlar biliyorlardır.
Adam ona göre kırmızı etini, kanlı kısmını biraz daha fazla koyuyor ve alın size kıyma olarak satıyor. E, Seydi kesinlikle zaten işini çok dürüst yapan bir esnaf.
Söylüyorum zaten, sağ olsun bize destek olmaya geldi.
Sadece bunu göstermek için geldi. Bunu yapan insan sayısı da az ama ne olur dikkat edin, bakın sağlığınızla ne kadar oynuyorlar. Ha bundan ne olur? Bundan içerisinde her türlü toksin var.
Ne olur?
Bundan içerisinde.
Zehirli maddeler var.
Elbette böbreğinize böbrek yetmezliği yap- yapabilecek, karaciğer yetmezliği yapabilecek, çocuklarınızın uzun süreli kullanımında gelişme gerilikleri yapabilecek, duyma kusurları yapabilecek, zihin problemleri yaratabilecek bir sürü maddeden bahsediyoruz.
Hay bir de çoluk çocuğa yediriliyor bunlar, Allah korusun.
Ekran başında buna dikkat eden, burada buna dikkat eden seyircilerimiz lütfen bir fiyatlarına mutlaka dikkat etsinler. Tamam, evet et fiyatları vesaire çok arttı. Bu konuda da hakikaten devlet de çok savaşıyor. Yani e, sonuçta bu insanlara düzgün şeyler getirmemiz gerekiyor. O yüzden de bunlara dikkat etmek lazım. Baharat mı dökelim buna?
Baharat. Baharatlarımız şurada, ben getireyim birazcık.
Baharatlarımıza kırmızı kırmızı baharatları dökebiliriz yani. Kaç dakikamız var bu arada sevgili arkadaşlar?
Şöyle.
Ben ona göre bir kendime şey yapayım da. Hı. Sevgili yayın yönetmenim. Kaç dakikamız var? Onu bir öğrenirseniz bana. Evet.
Ha burada mesela biraz kırmızılaştıralım bunu.
Bol bol kırmızı dökerseniz ondan.
Biraz daha dökün.
Bir de kırmızı biber dökersin. Başka da bir şey <laughs> dökmezsin herhalde.
E zaten evet bu yetecek gibi neredeyse.
Siz tabii bunu arkada görmüyorsunuz. Bu hazırlanmış olan bir kıyma.
Bir kere daha geçirsek mi acaba?
Yok, geçmez.
Geçmez mi artık? Bu sefer şey olur değil mi?
Aynen öyle.
Kırmızı boya, kırmızı boya ilavesiyle hiçbir farkı olmayacak neredeyse bunun.
Aynen öyle size. E, hakikaten dehşet. Dolayısıyla bundan, bundan köfte yapabilir misin mesela? Şimdi bir tane, bir, bir, iki, iki tane de köfte
Yaparsın, çok rahat yapabilirsin.
Bir yapın bakayım, şu ortaya koyalım.
yapalım, koyalım. Köfte de yapalım o kıymadan. Siz köfte de yiyebilirsiniz onu. Ekmek arası bu arada. Ekmek ekmek bulamam değil mi? Bir ekmek bulsam ekmek arası da yiyebilirim.
Ay yok ama bunun size ne kadar inandırıcı olabildiğini göstermek için yapıyoruz. Çünkü sosyal sorumluluğu yüksek olan bir programımız.
Aynen öyle.
Binlerce insan bizi evine davet ediyor. O yüzden iyisiyle kötüsünü biz size gösterelim. Bir taraftan sağlıklı kiloya nasıl ulaşacağımızı konuşurken, bir taraftan da sokakta alışveriş yaparken lütfen dikkatli olun demek gerekiyor.
Alın size çamaşır makinesinden köfte.
Ay
Çamaşır makinesinde köfte yapıldı Zahide Yetiş'te. Şimdi sadece bu kısmını duyunca Zahide.
eyvah eyvah. <laughs> Benim benim izleyicim biliyor.
Buyurun. Ya bu Allah aşkına şuna baktığınızda uzaktan da görüyorsunuz, buradan da görüyorsunuz.
Evet. Şunu açık daha böyle küçük küçük yapsana, bizim yaptığımız gibi böyle.
Ha, aynen küçük küçük köfteler.
Heh.
Şunu o kadar kolay yersiniz ki içinde tavuk Tavukların ibi, atların tırnağı, kılı, her şey koyarak
Kim anlayacak Allah aşkına şunun görüntüsünden? Eyvah eyvah.
Çok güzel görüntüsü var.
gayet güzel.
Rakamlarına dikkat edin. Tanıdığınız yerlerden alışveriş yapın lütfen.
Kesin.
Lezzet farkından bakmaya çalışmayın çünkü lezzeti ne yazık ki çok yakın olabilir çünkü baharat kullanılıyorlar.
Aynen öyle.
Fakat rengi ve görüntüsünü siz de görmüş oldunuz. Canlı yayında birebir yapmış olduk. Tekrar iyi niyetli esnafımız, yani başımızın üstünde yeri var.
Gerçekten öyle. Seydi dürüst bir esnaf olduğun için sana ve senin nezdinde bütün dürüst kasap kardeşlerimize, bu işi yapan marketlere de teşekkür edelim burada.
Aynen.
Biz teşekkür
Teşekkür
Sadece
ederiz.
ediyoruz.
üçkağıtçıları, dalavericileri, alavericileri aynen o ilaç sektöründeki sahtekarlar gibi özellikle bakın buyurun işte size köfte. Köfte çıktı çamaşır makinesindeki en iğrenç etlerden. Anlatırken bile insanın içi ö oluyor vallahi billahi.
Yani aynen öyle. Ama biz göstermeyeceksek kim gösterecek?
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.